Türkücü Latif Doğan'ın annesi hayatını kaybetti. Türkücü Latif Doğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla annesini kaybettiğini açıkladı. Latif Doğan'ın annesi Ayşe Doğan, bir süredir yoğun bakımda tedavi görüyordu. Sosyal medya hesabından annesi için sık sık dua isteyen türkücü, bugün yaptığı paylaşımda acı haberi verdi. Doğan, anamız Ayşe Doğan Hakk'ın rahmetine kavuştu. yirmi dokuz Temmuz öğlen namazında Besni Tuğsuzlar Camii'nden kaldırılacaktır. Rahatsızlığı boyunca tüm imkanlarını kullanan doktorlarımız ve sağlık çalışanlarına, ziyaret eden, arayan ve sosyal medyadan yazan tüm dostlara sonsuz teşekkürler, dedi. Latif Doğan'ın paylaşımına kısa sürede birçok ünlü isimde taziye yorumu geldi. yirmi dört Haziran'da Instagram hesabından annesinin fotoğrafını paylaşan Doğan, "Canım anamız yoğun bakımda. Siz sevenlerimizden, dostlarımdan tüm şifa bekleyen hastalara ve anamız Ayşe Doğan'a dualarınızı eksik etmeyin," demişti.